Hiçbir şey görmüyorsan adımlarını say. Sana karanlıkta sesler. Aklında bir fikir oluşturmasına yardımcı olur. Işığın aksi yönünde oluşan kabartmalara dokun. Kalbin hicazsa ruhum saz olur sana. Duymuyor da olabilirsin. Bu da mümkün. İşte o zaman resimdeki renkleri, tonları birbirine kar. Görüntüyü süz ve bu işi bırak. Duyguların halletsin. Bedenim mızrap olur sana. Dilim Bağdat. Çünkü senin yön duyguların var. Esnetirsin zamanı, dinlendirirsin her şeyi. Daha vakit var. Kesiştiği yerde insan aklı gözlerinden okunur. Aşkını sev. Vakit bulduğunda daha çok masal oku. Daha çok efsane. İnsan ulaştığı her yere ruhunu da yanında götürebilseydi keşke. Duygusuzluğa ve hissizliğe yer yok burada. Bu hiç olmanın yarısı eder. Bir mantar gibi yaşamayı kim ister? Çorak topraklarda veya buzun zirvelerinde acaba ne var? Bir serap mı yoksa? Gördüğüne ve duyduğuna inanmak kolaydır. Bir de düşünmeyi dene. Bazen çok uzun tutar. Bu doğru. Ama bazen deli eder. Lakin alt etmek kolay. Bazen mahveder. Ama yine de aklındaki tımarhane, kalbindeki nefes, bunları düşün. Nemli bir nefes, soğuk olmaktan iyidir. Aşka say.